Selam arkadaşlar. Bugün hep birlikte ev yapımı çikolata sos yapacağız. Öncelik olarak orta ateşi açmış olduğunuz ocağınıza uygun büyüklükte bir sos tavası alın. Daha sonra içerisine 1 su bardağı süt ekleyelim. Sırasıyla 1 su bardağı su. Daha sonra 4 yemek kaşığı şeker ve 1,5 yemek kaşığı kakao ekleyelim. 1,5 yemek kaşığı un ekleyip bir çırpıcı yardımıyla sosumuz yoğunlaşana kadar sürekli karıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi kabarcıklar çıkan çikolata sosumuzu şimdi ocaktan alabiliriz. Ev yapımı çikolata sosu tarifim bu şekildeydi. Tarifi deneyenlerin beğeni ve görüşlerini yorumlar kısmında bekliyor olacağım. Çikolata sosuyla yapabileceğiniz tarif arıyorsanız videonun sonunda çıkan bağlantıya tıklayarak çikolata soslu kek tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten lezzetli bir tarif oldu. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.